Merhabalar arkadaşlar. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz değerli hocam. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Ben Arzu Cereci, e, Mersin ilinden Toroslar Bilim ve Sanat Merkezi'nden katılıyorum. İngilizce öğretmeniyim. Meslekte yirminci yılımı çalışıyorum. İki yıldır da Bilim Sanat Merkezi'nde üstün yetenekli, özel yetenekli çocuklarla birlikte çalışıyorum. E, Vodcast üretiminin özel yetenekli öğrencilerin İngilizce konuşma öz yeterlilik algılarına etkisi e, başlıklı sunumuma tekrar hoş geldiniz. E, sunum akışım bu şekilde. Bu sunum özel yetenekli öğrencilerin İngilizce konuşma öz yeterlilik algılarını dijital araçlar kullanarak nasıl geliştirebileceğimizi ele almaktadır. Ee, hepimizin de bildiği gibi küreselleşen dünyada bireylerin teknolojik okuryazarlığı aynı zamanda etkin bir e, yabancı becerilerine sahip olması zorunlu hale gelmiştir. Bu durum yine özel yetenekli öğrenciler için ayrıca önemlidir. Onların hem dijital dünyada e, dijital kaynaklara, yabancı dildeki kaynaklara kolay erişim sağlayabilmeleri, e, hem e, kültürler arası ortamlarda kendini rahatlıkça ifade edebilmeleri için e, bu becerileri edinmeleri literatüre göre de, e, karşılaştığımız örneklere göre de oldukça önemlidir. Öz yeterlilik kavramına gelecek olursak, öz yeterlilik kavramı bireyin bir görevi e, başarmasına olan inancını, başarma kapasitesine olan inancını ifade eder. Ee, yine literatüre baktığımızda görüyoruz ki öz yeterlilik inancı yabancı dilde motivasyonu, çabayı, kullandığı materyale kadar birçok alanda etkili oluyor. Ee, bu araştırma özel yetenekli beş ve altıncı sınıf öğrencilerinin İngilizce konuşma öz yeterlilik algılarını arttırmak amacıyla vodcast üretim sürecini incelemiştir. Konuşma becerisine özellikle odaklandık. Bu beceri diğer dil becerilerine göre biraz daha öğrencilerde fazla kaygı yaratan e, beceri. Öz yeterliği düşük, öz yeterlilik algısı düşük olan öğrenciler çekinirken, çok fazla konuşmazken, öz yeterlilik algısı yüksek olan öğrenciler daha hata yapmaktan korkmuyor, daha fazla pratik yapmış oluyorlar. Pratik yapmanın önemini de göz önüne aldığımızda onlara dijital araçlarla yaratıcı pratik yapma ortamları sunmak da yine büyük önem taşıyor. E, Vodcastlar video ve podcast kelimesinin birleşiminden oluşuyor vodcast. Onlara hem sözlü İngilizce kullanma imkanları, e, video çekerek, e, onlara yaratıcı aktif biçimde İngilizceyi kullanma imkanını, içerik üretmeleri imkanını tanıyor ve dili bir iletişim aracına dönüştürüyor. E, literatürde Bandura'ya göre öz yeterlilik e, dört temel kaynak üzerinden şekilleniyor. Bu öz yeterlilik kaynakları ustalık deneyimi, model alma, sözel ikna ve duygusal durumlar. E, Vodcast üretim sürecinde biz bu dört kaynağı e, harekete geçirmeyi hedefledik. Bunlardan biri ustalık deneyimi, başarılı konuşma deneyimleri video üretimi süreciyle özgüvenini pekiştirir. E, model alma süreci, Vodcast üretim sürecine başlamadan birçok örnekle karşılaştılar. Ayrıca akranlarının örneklerini izlediler. Burada model alma süreci kaynağını harekete geçirmeyi hedefledik. Sözel ikna, olumlu geri bildirimler, öz yeterliklerini destekleyeceğini düşündük. Duygusal durumlar bu süreçteki keyifli üretim sürecinin kaygıyı azaltacağını düşündük. Bu dört kaynaktan, Bandura'nın oluşturduğu bu dört kaynaktan öz yeterlilik algısının gelişeceğini hedefledik. E, bu çalışma Bilsem'de özel yetenekli öğrencilerle gerçekleştirildi. Bilsemler özel yetenekli öğrencilerin bireysel farklılıklarını dikkate alarak yaratıcı ve farklılaştırılmış e, eğitim ortamları sunan kurumlardır. E, bu merkezlerdeki eğitim programımız dört ana aşamadan oluşuyor. Öncelikle Bilsem'deki ilk iki haftalarını kapsayan uyum eğitimi, daha sonra ilkokul hayatlarını içeren destek eğitimi, beş ve altıncı sınıf boyunca da bireysel yetenekleri fark ettirme programında yer alıyorlar. Bu programın amacı onların bilişsel ve çok yönlü düşünme becerilerini geliştirmek. Bir sonraki aşamaya, özel yetenekleri geliştirme alanına geçmeden önce kendi yeteneklerini fark etmelerini hedefliyor. Bu süreçte dijital bir üretim rolüne girmeleri, onları hem dilsel hem yaratıcılık becerilerini geliştirmeleri de aynı zamanda bireysel yetenekleri fark ettirme programının hedefleriyle de uyuşuyor. Burada amaç araştırma sorumuzu görüyoruz. Vodcast üretimine dayalı yaratıcı konuşma etkinlikleri on bir ve on iki yaş grubu özel yetenekli öğrencilerde İngilizce konuşma öz yeterlilik algısını geliştirir mi? Bu soruya cevap aradık. Ee, araştırma modeli olarak araştırmada tek grup ön test, son test, yarı deneysel desen kullanıldı. Araştırma grubumuz iki bin yirmi dört iki bin beş eğitim öğretim yılında Bilsem'de bireysel yetenekleri fark ettirme programına katılan otuz iki yetenekli, özel yetenekli ortaokul öğrencisidir. Ee, araştırmada öğrencilerimize önce ön test uyguladık. Ardından beş haftalık vodcast üretim süreci planlandı. Ee, içerikler öğretmenler rehberliğinde sınıfta hazırlandı. Senaryo yazım süreci dedik buna. Videolar ise evde aileleriyle birlikte çekildi. Ee, yabancı dil eğitiminde bu tür dijital kaynaklar, videolar, podcastlar fazlaca kullanılıyor aslında ama bizim çalışmamızda aynı zamanda onlar kendileri içerik üreten konumuna geldiler. Ee, içerik, genel anlamda içerik planlamamız bu şekilde oldu. Birinci hafta kendini tanıtma, hobiler, favori aktiviteleri hakkında video içerikler oluşturdular. İkinci hafta sevdikleri bir bilim insanı ya da ilgilerini çeken bir icat hakkında bir içerik oluşturdular. Üçüncü hafta gelecekte yapılmak istenen meslek, görmek istedikleri yerler gibi konulara odaklanıldı. Dördüncü hafta okulları nasıl değiştirmek isterlerdi sorusuna yönelik yaratıcı öneriler üzerine. Beşinci haftada kültürel bir bayram ya da bir gelenek tanıtımı, işte İspanya'daki domates festivali, Çin'deki kar festivali gibi kültürler arası yeterliklere de odaklandık.
Veri toplama aracı olarak Özcanlı ve Kozikoğlu'nun iki bin yirmi dört tarafında geliştirilen yirmi maddeden oluşan İngilizce konuşma öz yeterlilik algısı ölçeği kullanılmıştır. Analiz yöntemi olarak ise ön test ve son test puanları arasındaki farkı belirlemek için T-testi yararlandık. S P S S programıyla T-testten yararlandık. Bulgulara bakacak olursak ön test ve son test arasındaki e, farkı karşılaştırdık. T değeri eksi iki nokta kırk yedi, P değeri sıfır nokta bir, e, sıfır nokta beşin altında olduğu için e, ön test ve son test puanları arasında istatistik olarak anlamlı bir artış gözlemlenmiştir diyebiliriz. E, bunun dışında gelişim gösteren alanlara baktığımızda hem ölçeğimizin ölçtüğü hem e, benim videolar içinde gözlemlediğim gelişim gösteren alanlara baktığımızda e, öncelikle akıcılığa diyebilirim. Öğrenciler vodcast üretimi sırasında dili sürekli ve anlamlı bir şekilde kullanma fırsatı buldular. Bu tekrarlar onların daha akıcı bir şekilde dili kullanmalarını sağladı. Her hafta farklı bir konuya odaklandıkları için farklı tematik kelimeler kullanma durumunda kaldılar. Kelime bilgilerinde de artış sağladık diyebiliriz. Ee, süreç boyunca hem farklı örnekler izlediler, e, dijital kaynaklardan eriştiğimiz, hem de akranlarının örneklerini izlediler. E, dinleme ve anlama becerilerinde de olumlu katkı sağladı. E, dil bilgisi yine farklı konulara odaklandığımız için bir de senaryo yazım e, sürecini sınıfta benim rehberliğimde yaptıkları için doğru yapı kullanım ve gramer odaklı performanslarında da gelişme gözlemlendi. Telaffuz alanında yine gelişme olmakla beraber diğer alanlara göre biraz e, sınırlı kaldığı gözlemlendi. E, bu durum bireysel geri bildirim e, ve hedef e, telaffuz çalışmaları yapılmadığını belki gösteriyor ya da evde tek başlarına bu video çekim sürecinde tek başlarına kalmaları bu durumu açıklayabilir. Evet, e, sonuçlara gelecek olursak, e, araştırma sonucunda vodcast üretiminin özel yetenekli öğrencilerin İngilizce konuşma öz yeterlilik algılarını geliştirdiğini söyleyebiliriz. Beş hafta boyunca öğrencilerimiz kendi içeriklerini oluşturmuş, üreten duruma geçmiş, İngilizceyi aktif bir biçimde kullanmış e, ve bu süreç sonucunda öz yeterlilik düzeylerinde istatistiki olarak anlamlı bir artış kaydedilmiştir. E, dil öğretim süre-, dil üretim sürecinde hata yapmaktan çekinmemiş, daha akıcı, yaratıcı, özgüvenli bir biçimde konuşmuşlardır. Akıcılık, kelime bilgisi, dinleme becerileri belirgin şekilde gelişmiştir diyebiliriz. Literatüre baktığımızda e, geçmiş çalışmalarda e, yaptığımız çalışmayla uyum içinde olduğunu söyleyebiliriz. Projenin çalışmasında blok uygulamalarıyla konuşma kaygısı üzerine odaklanıyor ve e, blok uygulamaların öğrencilerin özgüvenini yükselttiği, kaygıyı azalttığı sonucuna varıyor.
Yine Bakla ve Mehdiyev uzun süreli bir çalışmada Vodcast kullanımının İngilizce dil becerileriyle bağlantısını ölçüyor ve öğrencilerin İngilizce hem konuşma, dinleme, okuma, yazma becerilerinde gelişim sağladığı sonucuna varıyor. Okan ve İşpınar ise çalışmasında özel yetenekli öğrencilere odaklanıyor ve onlar için sanatsal uygulamaların faydaları üzerine bir çalışma yapıyor ve sanatsal uygulamaların bu öğrencilerin motivasyonunu arttırdığı sonucuna varıyor. Yine farklı çalışmalar, teknoloji destekli uygulamaların, özel yetenekli öğrencilerin yirmi birinci yüzyıl becerilerinin artmasını ve aktif öğrenmeyi sağladığını bize gösteriyor. Önerilere bakarsak Vodcast üretimi İngilizce öğretimde düzenli olarak kullanılmalıdır. Öğrencilerimizin de aktif üretken duruma düştüğü çalışmalar. Öğretmenler derslerine kısa dijital sunumlar, vodcastlar entegre edebilir. E, telaffuz gelişimi için yapay zeka destekli uygulamalar yine işin içine koşulabilir. E, tabii öğrencilerin deneyimlerini daha de-, derinlemesine anlayabilmek için gelecekteki çalışmalar, odak, kuruş, odak grup çalışmaları, yansıtıcı günlükleri içerebilir. Eğitim politikaları özel yetenekli öğrenciler için teknoloji temelli ve yaratıcı öğrenme ortamları oluşturacak şekilde zenginleştirilmelidir diyebiliriz. Vodcast gibi araçlar öğrencilerin yalnızca dil değil, aynı zamanda özgüven, dijital e, okuryazarlık, yirmi birinci yüzyıl becerilerini de geliştirdiği için yaygınlaştırmalıdır. E, birkaç örnek vodcast var. Uygun mudur? Açabilir miyim? E, iki dakika, tamam. Öğrenciyi ben şuradan yönlendireceğim. Hocam yardımcı olur musunuz? Ha, şu. Ha, buradan oluyormuş, tamam. İnternet bağlantısı var mı?
Normalde olması lazım hocam ama.
Burada geldi.
Normalde ses açık görünüyor hocam ama.
Hoparlörle hoparlör açık değilse.
Hoparlör, hani şuradaki açık görünüyor ama.
O mu acaba? Tabii izlemiş olduk.
Hi, my name is Asya. I am eleven years old. This is my friends. I'm the cutest in the whole wide. I am from Turkey. I am Turkish. I speak Turkish and English.
My bicycle guy. Güzel olur güzel olur gelişi güzel, bana gülüşüne bırakıyor her işim biter. Bir dokunamadım o konuda zoruma gider. Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir yanımda yeter. Pataküte güne çıkıyoruz yanımda bir sen. Bir de bakışların bakışların hoşuma gider. Gece sen gibi severim senin.
Evet, bol şarkılı bir örnekmiş. <laughs> Ee, kapattım herhalde hocam tekrar bir örnek için daha. Heh. Tamam, siz şey yapın.
Rio Carnival is a big and famous festival in Rio. It happens every year in February or March, before May. The festival lasts for five days.
Şey, şey, kısa tutayım.
People wear colorful costumes and dance in the streets. There is a big parade with samba music. Many samba schools prepare for the parade all year. Tourists from all over the world come to Rio to see the carnival. There are also parties, concerts, and street performances. It's a time of joy and celebration. Puppets from this carnival also participate.
Yeterli sanırım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun.
E, sunumlarından dolayı Arzu Hocamıza teşekkür ederiz. Şimdi e, sorularınız varsa alabiliriz.
Ben teşekkür ederim. Buyurun hocam.
E, hocam mikrofon bir saniye, mikrofon alabilirsek hocama. Sesiniz geliyor mu?
Ben duyuyorum da belki arka taraflar bana geliyor.
Çıkmıyor. Heh. Hocam merhabalar. Öğrencileri belirlerken B F dediniz de ben kaçırmış olabilirim. Beşinci sınıf mı, altıncı sınıf mı?
Beş ve altı beraber.
Tamam. Ee, bir de öğrencilerde e, Bilsem'e gelen öğrenciler hem devlet okulundan hem özel okulundan oluyor da. Özel okul, devlet okulu ayrımı yaptınız mı?
Yok, yapmadım karma olarak. Hem özel okuldan hem devlet okulundan var öğrenciler içinde.
İçeri Anladım. İçeriği oluştururken öğrenciler önce denedi mi yoksa direkt siz mi oluşturdunuz? Çünkü bazen öğrenciler metinleri oluştururken konuşma metnini yanlışlıklar yapabiliyor. Yoksa direkt siz mi oluşturdunuz?
Metinler oluşturma kısmında beraberdik. Sınıf ortamında oluşturduk. Ee, video çekim kısmında yalnızdılar.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Evdelerdi yani, yalnızdılar derken ailelerden destek almışlardır.
E, başka sorunuz? Buyurun hocam.
Buyurun.
Bir saniye hocam. Mikrofonu alabilirsek.
E, çalışmanın analiz kısmında bağımlı gruplar T-testini kullanmışız. Şimdi e, burada bağımlı gruplar T-testini kullanırken verilerin e, parametrik veya non-parametrik olup olmadığında hangi analizi uyguladık acaba? Yani basıklık çarpıklığa mı baktık yoksa Kolmogorov-Smirnov tarzında şeylere mi baktık?
Ee, normallik dağılımını soruyorsunuz.
Evet, normal dal
Normal çıktığı için t-test kullandık. Will, e,
normallik analizini nasıl yaptık acaba? Mesela hani e, genelde otuzda
Will, hocam söylemiştiniz, iki, iki, ikinciyi kullandım.
tamam, Kolmogorov-Smirnov.
<laughs> Evet, onu kullandık.
Tamamdır.
Ee, başka sorumuz var mı Arzu hocama? Yoksa o zaman sunumlarından dolayı Arzu hocama teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.